Hoş geldiniz geçenlerin saygıdeğer dinleyenleri. Ben Kutsal ve yanımda diğer abiyle birlikte bir başka yayına daha karşınızdayız.
Merhaba.
Diyorum hentai çıkıyor.
Ne yazıyorum? Hentai çıkıyor. Ben büyük yazıyorum, meme çıkıyor.
<laughs>
Vardı ya sana da attım. <laughs> Ne diyorsunuz?
Aa, aynen. Şey, aynalı kabak çok güzeldi ama. <laughs> Geçen işte Instagram'da beni takip ediyorsanız görmüşsünüz, story'de paylaştıydım. Mehmet bana tam Insta'da atmalık yazmaya çalıştı ama nedense otomatik düzeltme Mehmet'in atmalığı aynalı kabak diye <laughs> düzeltip durdu.
Ya oto düzeltmeden çektiğim kadar ben hiçbir şeyden çekmedim ya.
Sonunda böyle kafayı yedi, böyle ana bacı sövmeye başladı. Ve hani çok, yani çok güzeldi ya. Ben bu hafta stajda bir kadavra parçası geldi. Bir de pompalı tüfek geldi. Benim bu hafta böyle geçti ya geçenler. Jesus.
Sen nerede staj görüyorsun?
<laughs>
Morgda falan mı hani? Morgda staj görülmez değil mi? Değil mi? Geleceğin mesleği morg olamaz yani bir insana.
Bence geleceğin meseleyi oğlum. Her şey biter, ölen bitmez.
<laughs> Değil mi değil mi? Her şey iftar önemli.
<laughs> Ay adliyede de bak. Tek bölüm 2 saatlik anime anlamında.
Koca koca adamlara Mika Mika dedirtiyorlar. Mika Mika ne lan?
Hakikaten ya şu 21 yaşına geldim anasını satayım.
Abi Mika Mika ne lan?
Beni soktun duruma sok ya.
Ne soktu sorma ha?
Sok sık. Umum bu be evet tu meme uge muge mosas.
<laughs> General Tekulla Şaf. Değil mi?
Aynen aynen I am not fat.
He's not.
Yani ta I am pretty T.
Evet, me too. Who is me? <laughs> Ya o çok şey yapıyor ya.
Hani I don't <laughs> biraz Who is Semih şey oldu birazcık yani böyle hani filozofik bir soru gibi oldu.
Ah yes, I follow.
<laughs> Semih kimdir?
Ne? <laughs> Semih ki.
Kendimize bu soruyu soralım arkadaşlar. <laughs> Mesela işte tanıdan şarkıyı hatırlamak böyle çok iğrenç bir şey. Böyle hani Google'a mesela soramıyorsun. <laughs>
<laughs> Aynen aynen. Sadece şey melodi hatırlamak ki. Tıt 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 tıt.
Ve hani arkadaşlarına da soramıyorsun çünkü dıt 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 diye anlattığı zaman anlayamıyorlar böyle.
Hayır. Evet evet.
Ne yapıyorsun sen manyak diye böyle.
Ya harbi ya o çok kötü. Ya adam biri yere 50 lira yerde 50 lira bulmuş, kolda 50 lira.
600 saniye ban. Sonsuz ban. 5 saniye ban.
Müebbet istiyorum.
100 saniye ban.
Müebbet artı idam.
Neyse ne diyordum? Ne diyordum ben Mehmet? Mehmet? Mehmet düşmüş. <laughs> <laughs> Şu an Mehmet'i trollüyorum bir saniye, gördüğünüz gibi klavyemin üzerinde geziyorum. Durun hemen hemen Mehmet'i yayına geri bağlayacağım. Hemen.
Daha çok Türkler kullanıyor.
Hayır şey ben mesela işte Zeyzey'den onu çok çekmiştim.
Onun gibi. Evet mi? Evet değil. Hani hayır demek.
Çünkü o hani Türkçe bilmediğinden dolayı. Şey olurdu ya böyle. Geliyorsun değil mi derdim mesela. Yok ben yok hayır, pardon.
Hı hı.
Gelmiyorsun değil mi derdim mesela. Hani gelmiyorsun. Orada evet diye cevap verirdi o ama hani gelmemenin eveti mi, gelmenin <laughs> eveti mi? Onu asla çözemezdim. Çünkü o Türkçe bilmediğinden dolayı. İyi iyi para buluyorsunuz. Bu Twitch'çiler iyi kazanıyor. Ha!
Evet ya var ya şu an yarın diyorum Mustang alayım diyorum kanka yarın ama rengini karar veremedim ya.
Aa, evet şu an para basıyoruz ya hani haberin yok.
Nasıl içime dert etti biliyor musun?
Kanka şey yapalım. Hangi iki renk arasında kaldıysan bir rengini ben alayım bir rengini sen al, değişmeli kullanırız.
Ya sen çok zeki adamsın. Bizim villadaki 8.
Aa tabii.
arabanın yanına koyarız bak.
Tabii lan.
Tamam.
Canlı yayıncı. Canlı yayın satıyorum böyle canlı yayın yapıp. Ucuza satıyorum.
Canlı yayın alıyor ya canlı yayın satıyor canlı yayıncı ya. Sıcak sıcak canlı yayınlarım var.
<laughs> Şey geldi aklıma. Bundan birkaç hafta önce mahalleden bir şey geçti. Niye <laughs> diye böyle. Ne sattığı konusunda hala hiçbir fikrim yok. Adamın teki sokakta niye diye bağırarak bir şey satıyordu. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim.
Tristan 2.
<laughs> Eskici de olabilir, eskici de olabilir, simitçi de olabilir.
Tristan 2.
Neciydi emin değilim. Ha, yo benden. Ha, senin internetin yetmiyor anlamında. Achtzoas. Aramıza hoş geldin. Acht'ı biraz düzgün oku.
Hoş geldin.
Ah.
O Almancı biri geldi.
<laughs> Ben öyle okuyunca Almancı oldu adam birdenbire.
Ha, ah.
<laughs> Achtung diyorlar.
<laughs> Ya Semih. Ya bildiğin işte StarCraft'taki
İşte nakşın sıkışın dediklerinde de Amerikanlar bir yer almış oluyordu.
isimlere benziyor.
Bir dakika.
Hocam diye. He?
Mr. Sosas çüksüz bir erkek mi? Biz varız diyor ya. O motorcu ne yapıyor? O motorcu tur atıyor ya. O şey o genç.
Erkek. Hayır hayır. Bir dakika.
Mrs. Mrs. Osas. What the... Aa, aa, ne kadar aptalım.
Ben de.
Aa. İnternette yok değiller de.
Zula oynuyor. Ben Alara'dan gittikçe biraz neyse. <clears throat>
Zula oynama hala.
Ya Semih öyle demesene Zula ya CS:GO Zula çakmış sen bilmiyor musun?
Ben abi tavsiye. <laughs>
Lütfen.
8 yıllık kardeşim demem, atarım seni yayından.
<laughs> Ya parodi yapıyoruzdur ya.
Koyun.
Koyun mu? Kara
Meme mi meme mi? Şimdi hani Türk olduğumuzdan çok karışıyor meme ve meme.
koyun, kara koyun amacı farklı yalnız hani.
<laughs> Mehmet'e mesela sana bir meme atacağım diyorum. Adam hevesleniyor. <laughs> Çünkü yanlış okuyor.
Ben de herhalde.
<laughs> Türkçe okuyor ve ben Survive oyunu istiyorum. Böyle bir şeyler yapmalı. <sighs> Sandbox'lu falanlı filanlı.
Semih biliyor musun?
Hı?
Açım.
Neye? <laughs> Bir yayının daha sonuna geldik arkadaşlar. Falan diyor böyle.
Şey o oyuna.
Oyuna ben de açayım oyun. Al işte yine Taksim gitti. Geçenler. Buyur Mehmet.
Geçenlerde bir tane bize katılan biri aynı zamanda başka yayınlara gidiyormuş. Batu abinin yayınında gördüm bize katılan kişiyi.
Nasıl?
Chatte. Çocuk aynı anda 4-5 yere yazıyorum diyordu ya. Harbi yazıyormuş yani.
Ay Yehovan geçenler yaptı benim şeyi. Çok hoşuma gidiyor geçen şey Yehovan şey yazdı.
Seversin.
Çok hoşuma gidiyor geçenler demen çok sessiz. Çok seksi söylüyorsun. Teşekkür ederim.
Ses mi söylüyorsun?
Seski.
Ben de gülerim her seferinde herhalde.
Ulan ya. Bu aynen öyle, ben de gülerim ona her seferinde. Aa, adam adam adı aramıza hoş geldin.
Eyvallah reis. Eyvallah. Hoş geldin.
Follow'un bildirimi anca geldi.
Ben hemen adam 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 bir Kutsal abi aslında bir iki adam adam diye çevirmiş. Ne?
Ne?
Kutsal abi aslında bu niki adam adam diye çevirmiş. Hemen hemen ne?
Menemen.
Beynim eridi lan amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Seni üç adamla vuruyoruz. Adam mı adam?
Üç adamla uğurluyoruz.
Üç adamla vuruyoruz. Kim? Yalnız Alara da böyle şey gibi böyle.
Alara ben işin içinden çıkamadım. <laughs> Aynen Alara çok şey girdi böyle. Kim? Hani Alara bildiğin bizim böyle beynimizin durumunu özetledi.
Ya kim?
Ne güzelmiş lan bu canlı yayın. <laughs> Değil mi? Hani profesyonel dedim, gerçekten çok profesyonel.
Abi bana bunu hatırlatsana. Ya büyük ihtimalle gelemezdi. Bugün çok yoruldu galiba. Mezuniyeti falan vardı.
<laughs> Niye yoruyorsun kızı bu kadar? Neyse şaka bir yana. Önce
Böyle deyince aklıma kötü şeyler geliyor, yapma.
biliyorum. Adam şey yapıyor böyle işte hizmetçi cosplay yapmış birisinden şey yapıyor işte fotoğrafını çekebilir miyim falan şöyle güzel bir poz verebilir misin falan filan.
Hoş geldin.
İşte böyle bacağını falan şey yapıyor hatta böyle azıcık şey veriyor. Göz şey yapıyor. Eteğini birazcık sar şey yapıyor. Ucundan eteğin ucundan bacağını gösteriyor. Heh, konuşamadım. Öyle poz falan veriyor. Teşekkür ederim diyor adam. İşte gelen ses. You're welcome bro. <laughs>
<laughs> Abi ya. Bu arada adam şey demiş bak.
Ulan ben o sesi duyana kadar o hizmetçi kadın sanmıştım. Hani çünkü hani tıraş falan da olmuyor.
Öyle ya.
Bacaklarını falan şeydi ağda falan da yapmış herhalde çünkü. Ha, free kick veriyor. Aynen aynen ya. Ayıp ayıp.
Vay be 2 saat olmuş ha.
Tamam Mehmet, kapatırız yayını tamam.
Ya kardeşim ben öyle bir şey mi dedim?
<laughs> Senden direkt o şeyi alıyorum ben böyle. O elektriği alıyorum. Alıyorum.
Ya kapat tamam, lanet olsun ya. Ben gidiyorum bilgisayar oynayacağım tamam. Tomb Raider oynayacağım.
Tomb Raider'ın poposuna bakacaksın diye. Burada yayınımızı iptal ediyor.
Evet.
<laughs> Evet diyor utanmaz bir de.
Kanka sen kimsin ya?
Ne sormuş? Neyse size bir ilmece, seni İrem sordu.
Aç.
Hangi İrem bilmiyorum. Dıdım dıs.
Ee,
Hangi İrem CD İrem? Dıdım dıs.
Hayır.
Hangi
Tencerem.
İrem dahili İrem?
Aa,
Dıdım dıs.
ben böyle
Profesör.
<laughs>
<laughs>
Lan normalde gülmezdim de bu fotoğraf çok uçuk kaçtı.
Ulan adam adam adam, sen harbi adamsın ya. Adam bizi bugladı ya. Vallahi çok eğlendik, çok güldük. Yayınımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Haftaya da sizlere bekliyoruz.
Evet.
Lütfen bizi yalnız bırakmayın haftaya <laughs> falan diyor.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Ben teşekkür ederim Mehmet.
Tabii tabii.
O zaman senden bir çıkış cümlesi alayım ben Mehmet.
<clears throat> Tabii. <laughs>
Ben teşekkür ederim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Ve başımıza artımızdan dolayı özür dileriz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Salı günleri ve cuma günleri saat 22.22'de buradayız. Perşembe günleri ise YouTube'dayız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.